Hoş geldin.
Vay dostum.
Nasıl zayıflamışsın öyle ya?
Oylama sonucunu açıklıyorum. Yasin Yıldız otuz, Dilara Hanım on beş. Tekrar Yasin Yıldız Bey sekizinci dönemde bir önceki belediye başkanımız Abdullah Özdemir Bey'den boşalan belediye başkanlığı görevine meclis üyelerimizin oylarıyla seçilmiştir. Ya hayırlı olsun.
Evet.
Evet, çekiyoruz efendim, hazırız.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah, Allah mübarek etsin.
Mührü aldı artık.
Kıymetli Genel Başkan Yardımcım, kıymetli Genel Başkan Yardımcım, değerli büyüklerim, hepiniz kıymetli basın mensupları, hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Tabii e, büyük bir sorumluluk, Bağcılar gibi İstanbul'un en büyük ilçelerinden birine belediye başkanlığı yapmak çok büyük bir sorumluluk. Hele de Abdullah Özdemir gibi bir belediye başkanından devralmak daha büyük bir sorumluluk. Çünkü biz başkanımla yirmi yıldır bir siyasi bir yürüyüşümüz, aynı gençlik kollarında başladık e, siyasete. Ve yirmi yıldır birlikte yol arkadaşlığı yapıyoruz. Ama altı aydır yakın çalışma fırsatım oldu. Belki de hayatım boyunca en yoğun çalışma dönemi yaşadığım altı ayı yaşadım. Ama hayatımda da en zevk aldığım altı ayı da yaşadım diyebilirim. Yani Abdullah Başkan'la çalışmak bu kadar zevkliydi. Ama tabii başkanım çıtayı çok yükseğe bıraktı. İnşallah başkanımdan devraldığımız bayrağı da biz de yine çalışma arkadaşlarımızla birlikte daha yukarılara taşıyacağımıza inanıyorum. Bu konuda bizim en büyük destekçimiz de yine Abdullah Başkanım olacağından da hiç şüphem yok.
Çünkü biz onunla halef selef değiliz, biz onunla kardeşiz. Yani biz bunu hep birbirimize söyleriz. Biz bugün yol arkadaşlığı yapmadık. Bunun yirmi yıl öncesi var. Biz bir gün arayla Gençlik Kolları Başkanı olmuştuk başkanımla iki bin yedi tarihinde. Yani ta o tarihten bu yana hiç ayrılmadık. Birlikte yol yürüyoruz. Başkanımın il başkanlığında da İstanbul'a da büyük hizmetleri olacağından da hiç şüphem yok. Kendisini de tebrik ediyorum. İnşallah bu yol yürüyüşümüz hep birlikte devam edecek diyorum. Hepinize saygılar. Ve burada en büyük destekçimiz yine e, Abdullah Özdemir Başkanımız olacak. Bundan hiç şüphem yok. Kendisinin yolu bahtı açık olsun. Hep birlikte yol yürümeye devam, durmak yok, yola devam diyorum.